Bir zamanlar, Nefes adında çok meraklı ve cesur bir kız ile onun sevimli kardeşi Uras yaşardı. Nefes'in en büyük tutkusu, masallardı. Her gece yatmadan önce annesinin onlara anlattığı masalları dinler, sonrasında da kendi hayal dünyalarında bu masallara dalarlardı. Bir gün, Nefes ve Uras'ın babası onlara özel bir hediye aldı. Nefes, Uras, bu kitap sizi masal diyarına götürecek, dedi babası. Kitabın kapağında Masal Diyarı yazıyordu. Kitabı açtıklarında etraflarını renkli ışıklar sardı ve kendilerini bir anda tamamen farklı bir dünyada buldular. Nefes ve Uras, masal diyarına gelmişlerdi. İlk olarak, Nefes ve Uras kendilerini kırmızı başlıklı kızın yaşadığı köyde buldular. Kırmızı başlıklı kız, büyükannesine götürdüğü sepetle yolda yürüyordu. Ancak bir sorun vardı, kötü kalpli kurt, kırmızı başlıklı kızı takip ediyordu. Nefes, kırmızı başlıklı kıza yaklaşarak ona yardım etmek istedi. "Merhaba," dedi Nefes, "sana yardım edebilir miyiz?" Kırmızı başlıklı kız şaşkınlıkla Nefes'e baktı. "Elbette," dedi. "Ama kurt peşimde, ne yapacağımı bilemiyorum." Nefes ve Uras, zekalarını kullanarak bir plan yaptılar. "Kurtu kandırabiliriz," dedi Nefes. "Sen büyükannenin evine git ve kapıyı kilitle. Biz ise kurtu başka bir yöne çekip ona oyun oynayacağız." Nefes ve Uras'ın planı işe yaradı. Kurt, Nefes ve Uras'ın peşinden koşarken, kırmızı başlıklı kız güvenle büyükannesinin evine ulaştı. Nefes ve Uras, kurdu ormanın derinliklerinde kaybettikten sonra kırmızı başlıklı kız ve büyükannesiyle buluştular. Hepsi birlikte çay içip sohbet ettiler. Bir sonraki sayfayı çevirdiklerinde, Nefes ve Uras kendilerini Hansel ve Gretel'in masalında buldular. Hansel ve Gretel, kötü cadının şekerden yapılmış evinde tutsak kalmışlardı. Nefes, çocukları kurtarmak için bir plan yapmaya karar verdi. Evin arkasında gizlice dolaşarak, cadının dikkatini dağıtmak için taşları kullanmaya başladı. Uras da bu sırada Hansel ve Gretel'e kaçmaları için işaret verdi.
Hansel ve Gretel bu fırsatı kullanarak evden kaçtılar ve Nefes ile Uras'a teşekkür ettiler. Nefes ve Uras, Hansel ve Gretel'i güvenle evlerine götürdüler. Anne ve babaları, çocuklarını sağ salim görünce çok mutlu oldular. Hep birlikte büyük bir kutlama yaptılar. Nefes ve Uras, mutluluk içinde bir sonraki sayfayı çevirdiler. Bu sefer, Nefes ve Uras kendilerini Pamuk Prenses ve Yedi Cücelerin evinde buldular. Pamuk Prenses, kötü kraliçenin verdiği zehirli elmayı yemiş ve derin bir uykuya dalmıştı. Yedi cüceler, Pamuk Prenses'in başında endişeyle bekliyordu. Nefes ve Uras, bu durumu görünce hemen bir plan yaptılar. "Merak etmeyin," dedi Nefes, "Pamuk Prenses'i uyandırmanın bir yolunu bulacağız." Nefes, ormanda dolaşarak masallardan öğrendiği bilgileri kullanarak sihirli bir çiçek buldu. Uras da bu sırada cücelerin moralini yüksek tutmak için onlarla şarkılar söyledi ve oyunlar oynadı. Nefes, çiçeğin özünü Pamuk Prenses'in dudaklarına sürdü ve bir mucize gerçekleşti. Pamuk Prenses gözlerini açtı. Yedi cüceler ve Pamuk Prenses, Nefes ve Uras'a teşekkür ettiler. Hep birlikte kötü kraliçeyi alt etmeye karar verdiler ve bu amaçla bir araya geldiler. Kötü kraliçe yaptıklarının bedelini ödedikten sonra krallık tekrar barış ve huzur dolu günlerine geri döndü. Son olarak, Nefes ve Uras kendilerini Rapunzel'in masalında buldular. Rapunzel, uzun saçlarıyla yüksek bir kulede tutsak haldeydi. Nefes ve Uras, Rapunzel'in kurtulmasına yardım etmek için bir plan yaptılar. Ormandaki arkadaşlarıyla birlikte uzun bir ip hazırladılar ve Rapunzel'in kuleden inmesini sağladılar. Rapunzel, sonunda özgürlüğüne kavuşmuştu ve prensiyle mutlu bir hayat sürdü. Nefes ve Uras, masal diyarında geçirdikleri her anı büyük bir mutlulukla hatırlayarak kitabın son sayfasını kapattılar. Kendilerini tekrar odalarında bulduklarında, ellerinde masal diyarının sihirli kitabıyla duruyorlardı.
Bu maceraların onlara öğrettiği cesaret, dostluk ve iyilik derslerini hiç unutmayacaklardı. Ve böylece Nefes ve Uras, masal diyarında yaşadıkları maceralar sayesinde, her zaman masalların güzel bitmesini sağlayan kahramanlar olarak hatırlanacaklardı. Babalarının hediye ettiği bu sihirli kitap, onların hayatına yepyeni maceralar ve değerli dostluklar getirmişti. Daha fazla masal için abone ol butonuna basmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok değerli. Teşekkürler.